Merhaba. Odama bir fıstık yollarsanız. Odanızda fıstık? Ha, fıstık fıstık. Kuşum için. Kuşunuz için Bekir Bey sizin kuşunuzdan bize mi? Öttürmek istiyorsanız gidin dışarıda öttürün kuşunuzu. Hanımefendi bakın bağırmayın. Uyuyan kuşu uyandıracaksınız. Sonra zapt edemiyorum beni de. Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yuh. Sen her zaman gelesin. Ben kabloya veresin. Esselamun aleyküm. Ve aleyküm esselam. yetti be. Allah babanın amına koy. Soyun evladım. Komple mi? Evet, komple soyun evladım. Niye soyunuyorum ya? <laughs> Boğazıma çekirdek kaçtı, götüme kaçmadı ya. O ne? Ne yapıyorsun? Korkutma. <laughs> Erkek sinek. Yani sana sokacaktım. Öyle güzel bir kız olsan. Yatardın yapımcının altına. Düttürü verdin yol. Ondan sonra ver elini halavat. <laughs> kestirek mi lan? Bülent Ersoy'un gibi kestirek gitsin. <laughs> Bizim gelinin bicikleri çatlamış. Bicik? He bicik. Yani emziriyor ya. E, çocuk çok soğurmuş. Sen bicik ver bana bicik ilaç. Biciklere ne ilaç verelim? Lansino. Ha Lansino ondan bir. Namı büyük bir hocaya gidiyoruz. Şimdiye kadar iyileştirmediği kadın kalmamış. Kör, topal, sağır, dilsiz. Hepsini yetmiş. Kanka bu bildiğin Nuri Alço lan. Bu adamı tuttu mu siz? Hangi nasıl hastasınız? Hiçbirimiz hasta değiliz. Biz en iyisi kalkalım. Bir gazozumu içmeden bırakmam sizi. Ay! Sikir git. Aman akıldım. Sıkır. Sen Brezilya usulü bol şans nasıl dilenir biliyor musun? Yok. Dur ben sana göstereyim. Çok terbiyeli bir kız. Brezilya usulü şans diledi bana. Olacak bu. Verecek, verecek. Kesinlikle. Ne yapıyorsun lan? Nevzat abiciğim, ben belden aşağı hissetmiyorum? Hastane masrafları için senden 200 lira borç alabilir miyim abiciğim ya? Devam et! <laughs> Ay ne güzel askı bulmuşsunuz darısı basımı. çektir gidip. Taşa geçiyor benim. Ben. Geçer. Ayrıca birleşerek... Bana bir çift verenin 40 yıl kölesi olurum yazdım <laughs> tamam mı? Annem de altına direkt şey yazmış bak. Nasıl da vefalı, nasıl da güzel bir evlat yetiştirmiş. Tüm sütüm sana helal olsun kuzum. Yazmış, menşanı da sona çektim. <laughs> Cevdet sen de mi hakkını helal ediyorsun ya? Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldu. Üstünde çok emmeye var. Helal olsun. Hel Düşün adını da diyemiyorum ki. Ne de ya? Bu değil. Ha. Susturucu susturucu. Dört bebesi var gelinin. Getir e, gari canım. Bundan bundan. Buna bir verin. <laughs> Araba motoruna A, M, G ve S harflerine girme sakın. Üff, bu karı kim Yalarım. Ha. Dediğim gibi kızlar, bu losyon klofatra suyu olarak geçiyor. <laughs> Bunu vücudunuza sürdüğünüzde hep genç kalıyorsunuz, hiç yaşlanmıyorsunuz. Çorumlu, kız milleti böyle. Güzelleşmek için her şeyi yaparlar. Ya bu sidi kokuyor. Sidi biraz fazla kaçırdım sana. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tefıl, çıkar ayakkabılarını Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa! Beyefendi ne yapıyorsunuz? İyiyim siz ne yapıyorsunuz? Bu ayakkabılar ne? Bunlar makosel altı full kütele sivri burun. Çok severim. Gelin içeri lütfen. Ha, ha. Neredeyse saçında fıtık çıkmış. <laughs> İki buçuk sana. <laughs> Sıfatı ekmek içi gibi olmuş. İki buçuk da sana. Gelmiş mi? Sıkılmış sepa gibi kalırsınız be. Parayı bu lan. Rusya uçuyor. Ne varmış bu? Aman kolum Rusçasında. Kogoduğundan mı işte? <laughs> Ulan Ulan ben acıkmayayım diye sıçmıyorum ben. Ben gaz kaçağı var mı diye ona bakmışım. Bak bakalım bende gaz kaçağı var mı? Ya bak hadi dönüyorlar. Koğuş kalk. Lan. Koğuş yok lan. Ha Hadi canım. Ya sen de çok iyi biliyorsun ki iki kere iki alırken güç satarken beşerinde küçük esnafın ölünü açacak çok büyük inovasyon kabiliyeti var şerefsiz. <laughs> şerefsiz olduğu konusunda en fikiriz. Ama şu inovasyonu anlamak. Lan. Buyur dedem. Sen ilik gibisinin Rusçası nasıl yazılıyor? Her şeyi tamir edebilirim ben. Araba, motor, kırık kalp. Kaporta mıyım ben? Sen beni motor sandın herhalde. Oğlum bak, kimse kimseyi satmıyor. Abicim siz daha kaderi tanımamışsınız. Öyle ben arkadaşını satacak kadar yavşak değilim. Ya oğlum konuşsanıza. Niye öldürdünüz SEN adamı? Aras bu çocuğu ben kimseyi öldürmedim komiserim. Allah belanı versin hiçbir şeyden ömürüm yok bunlar yapmış. Eee şey sen de eczacı mısın? Evet. Ee, benim kızım da İletişim Üniversitesi okuyor. Memessil olacak memessil. <laughs> <laughs> Amca memeyi takmış. Olsa el arabasına devam. <laughs> devam devam. Benim el arabasında bir tur sen ha. Ya Emenike. O bilgisayarın işi bitmedi mi hala oğlum ya? Ulan Lemi abi kaç gündür adot sitelere giremiyormuş. disk yenmiş abi. Har kullanmış şu bilgisayarı. Oğlum adam zaten manuel takılıyor. Uzatmasana işi. Sür oraya vazelini, dök bebe pudrasını, kapat kapağını verelim adama ya. Az bu hamam edelim. Sürtüştüreyim ben sana. Keseyle sabunu. Rahat etsin cüsmü can. Lale şarap içeyim ve ıslatıp geçireyim. Abicim kadınlar bakımlı erkekleri sever. Hı, hı, sol kolla zorlanırken sağ kolumda nasıl böyle ağırlık kaldırabiliyorum? Sağ kolu bayağı aktif kullanmışsın sen. Evet. Senin bu sahte rakılardan inecekler bir gün abicim. Demedi de mi? Bunlara geçenlere sahte rakı yerine gerçek rakı içirdim. Çıkarken de küfrettiler bana sahte rakı içiriyorsun diye. Oğlum bizim için sahte vahde önemli değil. Bizim için müşteri memnuniyet ne biçim mahluksun be adam? Ağzın dursa götün dönmüyor. Götün dursa ağzın dönmüyor. Birisi yapmadığına göre kesin iktidarsız birisi yapmıştır. Bana bakma arkadaş, bana bakma. Benim iktidarım çok şükür yerinde. Muhalefete sor istersen. Sus be! Azgın döviz! Ya cüzdan, yarak varsa çıkarın. Doğru tabii oğlum. 72 yıldır üzerimde taşıyorum ben ya. Çıkarayım. Tabii. Saçmalamadın. Yarak var mı diyorsun üzerinize yarak varsa? Yarak bizde silahtı merdi. Eee annem hep derdi. Yatanın üzerine kar verdi. Üstünü örtelim. Ne yani kardeşim kızız diye osuramaz mı ya? Ulan ben var ya kalk! Çıkar ulan beni buradan! Atan ben sesi! İyi ki filmde oynamamışım tahtalı kıyı boylardı. Abi! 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 Ay abinizi kim konuşsanıza oğlum ne oldu? İltifatınızı kadındaki böyle özellik üstüne koyun ne kadar güzel gözleriniz var. Öyle ki aynı anda birisi bana bakıyor, ötekisi de nasıl köşede duran garsana bakıyor. Ne? Ne? S ben de hazdede da makina da sağlam. Nasıldır lan? Daha seni! Daha seni! Daha seni! Daha seni! Bitirme Kamil, bitirme! Belkıs Sultan camisi yapacağız. Diyor ki Sultan Belkıs kim? Belkıs Sultan benim anam ya. Anam. Memleket neresi? Ukrayna. Ya ben de Sivaslıyım. Hem seni sayılırız. Sen kaç yaşındasın? 31 ama ayıp olmasın diye 32 diyorum. Ah be Bülent abim be. Bence senin taktiklerin yanlış abi. Kaçırıyorsun hatunları. Bak beni izle. Aa! Ne kadar güzel araba kullanıyorsunuz öyle. Sen hayırdır kardeş? Senin derdin nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Bir, bir orospur çıkarsa var ya. Bu sopayı üçünüze birden monte ederim. Hayatınız boyunca beraber gezersiniz anladınız mı? Çok geçiren gördüm Nevzat abi. Ama bu kadar usta işi, ince den geçireni ilk defa görüyorum. Aa! O ne be? Papağanı. İsmi de Lady gaga. Sen kuşuna Lady Gaga ismini koyarsın, cenazene iremderici gelir. Gel gel. Benim de kocaman bir kuşum var, biliyor musun? Ha? Ha? Lan! Lan! Bırak bırak bırak. bırak kabahatinden ah, içeri sokmasak. Niye Türk, ne oldu? Türk parasını konuma kanunu var biliyorsun. Yavrum zaten Abraham Lincoln'u sokacağım. Adama döviz girdi soracak. <laughs> Birader kardeşimizin bir sakat atışı vardı onu aldıracaktık da. Kaçıncı kat acaba? Damsız almıyoruz yalnız. He? Damsız almıyoruz. <laughs> Şaka lan şaka. Gerginliği alıyoruz. Stresli olunca böbrek sertleşip şişme yapıyor. <laughs> lan kanka lan buraya gel. Oh, Derder dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme. Aha bak. Var mı abi herhangi bir temas? Aldın abi. Hocam iyice boka sattınız ha. Arapçada bir laf vardır. Lahab biti zay. Ulat el abbi fesahat. Ne abi? Götünle oyna. Korkularınla oynama. <laughs> Siz öyle üzerime gelince ben de şey... Ne oldu lan? Yürü abi yürü. şeytana. Bırak şu top. Sakallı lavuğu. Ama hesabına. Ben yemeyeceğim yaprağın dolmasını sarmam. Oh, siz de meslek icra ediyorsunuz acaba? Benim kerhanelerim var. Pezevenksiniz yani. Şekerim, inanabiliyor musun? Bana top dediler. İnanabiliyor musun? Yani? Yani ne şekerim? Yani ne? Ha? Sizin bu logonuzdaki kozalak var ya. Evet. İşte o kozalak Saim Bey'in dükküne girdi. Bre hocam nasıl kurtulacağız biz bu ilham sistem? Evet arkadaşlar. Hepiniz bana vereceksiniz. Nasıl olmuş? At bir yerime. Şimdi bunu atıyorum. Gideceğim bir köye yerleşeceğim ya. İyi. Siktir git. Sık e, sağacağım. İyi de o bu. Denemek ister misin? Valla ben karışmam kardeşim. İstersen bok iç. Zaten her bulduğunu ağzına sokuyorsun. Ceylan çarpıyor lan. Bu adamı Ceylan çarpıyor lan. Adamı Ceylan çarpsa daha iyi adamdan atsın sıkmışsın ya. Bu sakız mennettin havası olsun Tarkan. Rozetini, kimliğini ve...